Merhabalar. Şimdi İncek Loft'ta bir tane 3,5+1 bir daire gezeceğiz. Girişte sağ tarafta mutfağımız var. Mutfaktan içeri doğru geçtiğimizde ankastreler Bosch marka, ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi ve şey mevcut. Gördüğünüz gibi. Mutfaktan camlı bir kapıyla da salona geçiş var. Gördüğünüz gibi. Bu site içine doğru bakan dairelerden, bir de Mogan Gölü'ne bakan 3,5+1'ler de mevcut. Manzara bu şekilde. Site içine bakıyor. Salondan bir balkon çıkışı var. Hemen girişte sol tarafa döndüğünüzde solda bir Vitra marka bir tuvalet mevcut. Gördüğünüz gibi. Sağa doğru döndüğünüzde de vestiyeri var. Şimdi odalara doğru bakalım. Sola doğru dönüyoruz. Hemen ilk solda Gördüğünüz gibi yine Vitra marka ortak banyomuz var. Hemen banyonun karşı tarafında balkona açılan bir odamız mevcut. İkinci odamız. Buradan da yine balkona çıkılabiliyor. Hemen bu odanın karşı tarafında da çamaşır odası gibi bir alanımız var. Burası karanlık oda gibi. Çamaşır makinesi koyma yeri burası. Üçüncü odamız da burası. Yine bu odadan da direkt balkona çıkılabiliyor. Karşı tarafta giyinme odası gibi bir odamız mevcut. Bir de balkonumuza çıkıp dışarıyı bir görelim. Manzaramız nasıl? Burası giyinme odası gibi düşünülmüş. Hemen giyinme odasının karşı tarafında da burada da ikinci banyomuz var. Yine Vitra marka. Gördüğünüz gibi.
İyi günler.